Merhaba arkadaşlar. Bakın sizlerle pizza yapacağız. Şunları annem yaptı tabii ki de. Şimdi ben de bunları çarpayım. Pizzalar böyle biliyorsunuz. Daha avuç daha alalım. Her yerine arkadaşlar. Domatesten gelen şeyleri biliyorsunuz. Tamam. Bunlardan. Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizlerle birlikte pizza yapımı öğreneceğiz. Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen sizi rahatsız etmeyin. Başlayalım ya pizza yapmaya. Şunları annem yaptı tabii. Ben de yardım ettim azıcık. Onlar da video çektim azıcık. Azıcık. Hı. Bolca dökelim. Ben mısırlı kadar. Görüşürüz.